First date diyorduk. Şimdi olması gereken first date'ten bahsediyorum. <laughs> Çünkü ben İngiltere'de yaşadığım için falan ya da Fransa'da falan. Erkek gelecek, kadını evinden alacak falan.
Evet.
Bir kere davetin tatlı ve güzel olması lazım. Ve bence yani normalde böyle şeylere çok takılmam. Kocama ben evlenme teklif etmiştim ama e, isterim ki o bu teklifte bulunsun. Yani yemeğe çıkalım, kahve içmeye çıkalım, neyse bunun adı. O teklifte bence ilk adımı erkeğin atması gerekiyor. Önce güzel tatlı bir teklifle bunu bana söylemesi lazım. Bunun için gün, yer ve saat belirtmesi lazım. Bana bir şey sormaması <laughs> lazım. Yani ben bundan çok sıkıldım. Sen nereye istersen değil. Şuraya gidiyoruz, şunu yapıyoruz gibi. Yani bunu zaten düşünüp planlamış olması lazım. Ben isterim ki o gün hiçbir şeye karışmayayım ve prenses olayım. First date'se yani. Aslında hayatım boyunca böyle <laughs> isterim, ne olmuyor maalesef. Çünkü şey gerçekten çok sıkıcı. İşte şu saatte buluşalım, e nereye gidelim? Ne yapmak istersin sen? Hayır, sen planla. Ondan sonra beni götür. Bunu çok lüks bir restoran, çok iyi bir yemek falan olmasına gerek yok. Beni buraya kanlı kavağa da getirebilir. Ama planlamış olsun.
Konumumuzu ver.
Tamam mı? Planlamaya çok takıldım. Bin kere plan plan <laughs> yazdım.
<laughs> Yapacağım.
Ondan sonra e, evimden almasını isterim. Mümkünse. Bunu bir arabayla falan yapmasına gerek yok.
Yürüyerek gelsin ya.
Evet.
Bisikletle gelsin. Hiç önemli değil.
Evimden almasını isterim. Ee, bu kadar <laughs> falan diyormuşum. Kalanı bilmiyorum.
Hayalimdeki first date. Ne kadar bizim yani.
<laughs> Ee, sonrasında ne bileyim sohbet muhabbet de açılır herhalde diye düşünüyorum geri kalanından. Herhalde öyledir. Öyledir herhalde. <laughs> Ne olur bana yardım et. Ne olur yardım et.
Niye ben her gün first date'e çıkıyormuşum gibi davranıyorsun ama ben dokuz aydır yalnızım.
<laughs>
Kaç aydır lan?
Tamam, benden de çok çıkmışsındır diye düşündüm.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Yani tabii öncekileri sayarsak evet ama bitti mi, bu kadar mı?
İşte sonra hoş bir ambiyans, hoş, hoş sohbet, birbirini tanımak üzerine kurulu. Yani bu yeni nesil ilişkilerde bir şeyleri çok hızlı yaşayıp tüketmek var ya, ben ondan hiç hoşlanmıyorum. Bir şeylerin yavaş yavaş aktığı bir sohbet. Hani birbirimizi tanıyalım, edelim, sakin sakin. Hemen işin sonu eve geçmesin falan. Sonra beni eve bıraksın isterim günün sonunda. Eve bıraktığımda da eve çıkmayı teklif etmesin isterim. Ben gel demiyorsam ki demem. <laughs> Bir dur, bir dur yani.
Kahve?
<laughs> Falan filan. Ha, arada mesela işte planladığı her şey bitmiştir ama geceyi ya da günü uzatmak için ekstra planlar yapıyordur falan. Hoşuma gider tatlı tatlı. Yemek yemişizdir. Hadi bir kahve de içelim. Hadi bir şunu da yapalım. Ya geceyi şununla da bit- bitirsek falan gibi süreci uzatmaya çalışırsa ben anlarım ki e, keyif almış ve benimle daha çok vakit geçirmek istiyor gibi falan filan. Böyle olsun isterim herhalde.
Yani hemen hemen aynı şeyleri düşünüyoruz.
Biraz prenses hissetmek isterim. <laughs>
Biraz değil, bence bayağı hissetmemiz gerekiyor. Bunu hak eden kadınlar olarak.
Ve en başta söylediğim şey geçerli. Teklifin zaten ondan gelme tarafını geçiyorum. Sen bu işlere uzak kaldığınca bir zaten hani anladın mı zaten yani.
Öyle oluyormuş.
Bu arada yaptığım dönemler olmuştur.
<chuckles>
Ya, teklif benden de gidebilir. Sıkıntı değil. Ama geçmiyor mu? Doğru, geçmiyor. Teklif benden gidebilir. Sorun yok. Ona o kadar takılmam. Ama benden gidiyor diye de her şeyi ben planlamayayım kardeşim.
O yüzden çalıştım.
E tamam, nereye istersin? Sen söyledin zaten. Şu bu falan gibi bir şey değil. Gerçekten hiç önemli değil. Taksi, tramvay, metrobüs, uçak, jet, yürümek, emeklemek falan hiç önemli değil. Gel beni bir al. Gel beni bir al ya. Nereye gidildiği yine önemli değil. Böyle sadece karşımdaki kişiyle doğru orantılı olmakla beraber belki gidilecek yerde böyle bir şey olabilirim. Son zamanlarda onu düşünüyorum. Ben böyle bir ilk görüşme anında böyle bir elbise falan giymek isterim galiba ya. Hani öyle bir şey. Böyle daha romantik, daha tatlı. Oturalım parkta, sonra da oturalım. Başka bir şey de yapalım. Hiç önemli değil. Sinemaya falan aşırı karşıyım ilk. Bu minvalde düşünecek olursam da devamında şöyle bir şey gelir. Yine sohbet aksın, tat tatlı konuşalım. Ve beni biliyorsun, ben konu konuyu açsın isterim. Yani aynı konu üzerinde ölümüne konuşmak, tamam felsefe de yapalım kardeşim sabahlara kadar, problem değil. Ama ilk buluşma için böyle bir atlayalım o konuları. Tık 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 tık, hani bir çeşitlilik görmek istiyorum. Ee, daha farklı ilgi alanları ne olabilir acaba diye. Çünkü o bana şey verecek. O insanla ilgili done verecek. Yani bir saat benimle futbol konuşursan ben o masadan kalkarım diye düşünüyorum.
Yani.
Ki öyle bir havam da var biliyorsun. Ben sıkıldım da ben giderim <laughs> arkadaşlar. Hiç yalan dolan aşkım acil bir şey varmış gibi beni ara kız grubuna. Kesinlikle öyle bir şey yok. Öyle bir ortamda da herkesin kafasındaki yegane soru şudur diye düşünüyorum. Hesabı kim ödesin?
Hımm.
Öyle değil abla, hesabı adam ödesin. Kim ödesin yani?
Doğru. Yani yine aynı konuya çıkacak. Bütçene göre bir yere götürürsün abicim yani.
Tabii ki, tabii ki. Hayır, şimdi bu karşı tarafı zorlamak gibi bir şey değil. Dürüstlükten yanayım. Vallahi dürüstlükten yanayım. Senden etkilendim. Tamam mı? Ben seninle buluşmak istiyorum. Benimle ilgili en azından o konuşmalarda az buçuk bir şey anlamışsındır. Ben o netliği sana veririm. Bana gelip şunu söyle. Benim bu ara uzun bir dönem, şu gün, şu dakika maaşım yatmadı benim abla. Ben seninle buluşmak istiyorum. Kapının önünde oturalım. Bak, yemin ediyorum çökerim buraya.
O çok okay.
Sabaha kadar. Anlat babacığım. Anlat ya.
Da bu arada daha da çok hoşuma gider.
Lütfen anlat yani. Evet. Ama öyle bir durum değil. Biz dışarı çıkabiliriz, oturabiliriz vesaire. Kahve, su, o bu hiç önemli değil. İçgüdüsel olarak da, toplumsal olarak da bir kadın onu görmek istiyor. İki erkek onu göstermek istiyor.
Evet.
Para güçtür gibi bir şey değil. Verdiğin değerle alakalı. Yani Tam tersine aslında paranın senin için bir gücü olmadığını göstermek için. Önemli değil ya. Kazanılır, kaybedilir. Şu an geçirdiğimiz vakitte bu değer. Ben iki paket sigaramı almam ama seninle bu an için bu ödemeyi yaparım gibi bir şey anlatabiliyor muyum? Çok mu demagoji oldu bilmiyorum da.
Anladım anladım. Yo yo bence öyle.
Bu böyle bir şey.
Doğru.
Eve bırakma tarafına ben de çok okeyim. Ee, şunu da çok istiyorum. Bu arada şöyle bir parantez açayım. Çok da uzatma taraftarı değilim. O gündüzü, geceyi. Tadında bırakalım ve sonra tekrar o anın heyecanı olsun. Çünkü o bana daha hızlı tüketmek, eritmek gibi geliyor. Çok isterim. Belki hiç asla bitirmek istemeyeceğim bir buluşmadır. Ama bunu söylerim. Ya hani ben devamını yaşamak istediğim için bu kadar arka arkaya ilerletmeyelim bunu. Evet, çok saatlerimiz geçsin vesaire ama başka bir güne de bir şeyler kalsın. Ben ben o heyecanı yaratmak isterim kendim için de karşı taraf için de.
Evet o mantıklı ama ben yine de devam ettirme çabası görmek isterim ya.
Aa, onu görmek isterim. Çabayı göreyim ama etmesin.
Çaba. <laughs>
<laughs> Çabayı göreyim ama etmesin. Bir de şunu çok seviyorum. Eve girdim. beş dakika, on dakika, bir saat, iki saat, ertesi gün fark etmez. Ya bir çok güzeldi, teşekkür ederim mesajı.
Aa evet çok çok ince.
Beni benden alır. Bak beni benden alır.
Çok ince.
Çünkü ben o adamla, o efendiliğe, o centilmenliğe ben düşerim. Beni de bir daha yerden kaldırmaz. <laughs> Ha buna, buna da düşüyor da yazık benim kafama.
Ne kadar küçük beklentilerimiz var. Ben onu düşündüm şimdi.
Beni almak çok kolay ya. Yani şey olarak sadece bu hareketlerle değil bu arada. Sohbetin içerisinde ben o kültürü, vizyonu, çeşitliliği gördüysem beni almak daha kolay. Ben bütün taktikleri verdim.
Evet.
Hepsini vermedim, dikkat et.